Ee, sevgili izleyenler, okurlar veya dinleyenler, artık nereden size ulaşabildiysek. E, bugünkü konuğumuz Ercan Yılmaz hocamız. Kendisi şair ve yazar, aynı zamanda da edebiyat öğretmeni. Hoş geldiniz Ercan Hocam.
Hoş bulduk.
Ercan Hocam, sizinle aslında tartışmak istediğimiz temel mesele şiirin sağaltıcı gücü. E, bu bağlamda da ilk soruyla başlayayım istiyorsanız. Şair olarak şiirin sağaltıcı gücünü nasıl tecrübe ettiniz? Buna dair paylaşmak istediğiniz detaylar.
Şimdi yani bütün şairler için şiirin sağaltıcı bir yönü var mı? Böyle bir tarafı var mı? Böyle bir hususiyeti var mı? Onu bilmiyorum açık söylemek gerekirse. Ama genel olarak sanatın bir sağaltıcı gücünün, iyileştirici gücünün olduğunu söylemek mümkün. Öteden beri söylenen bir veya tecrübe edilen, aktarılan bir şey bu. Biraz daha özele e, indiğimiz zaman, yani şiir düzleminde değerlendirdiğimiz zaman burada bir takım şahsi tecrübelerden bahsedilebilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla her insan biriciktir. Her şair ya da her sanatkar biriciktir. Dolayısıyla e, bir şairin e, şiir yazıyor olması, şiirle meşgul oluyor olması, şiire eğilmesi, şiirle hemhal olması onda iyileştirici bir e, şey yapıyor mu? Bir etki bırakıyor mu? Yani buradan meseleye baktığımız zaman, yani kendi tecrübem üzerinden bir şeyler söylemem gerekirse tam da buradan e, bence şiir sağaltıcı bir güce sahip. Ama şöyle bir sağaltıcı güce sahip. Bazen, bazen tırnak içerisinde yoldan çıkarıcı, ana yoldan çıkarıcı, saptırıcı, bazen patikalara insanı, şairi sokan, bazen e, aklın sınırlarını zorlayan, hayalin sınırlarını, bilincin sınırlarını zorlayan, e, insanı farklı durumlarla ve farklı tecrübelerle karşı karşıya bırakan bir yönü de var şiirin. Bu yönüyle de ancak, e, bu yönüyle de aslında e, sağaltıcı bir içerik ürettiğini söylememiz mümkün. Yani e, insanı standardın dışına, şairi, şiirle uğraşan, şiir yazan, şiirin e, işçisi olan kişiyi öyle söyleyelim, e, standardın dışına çıkarmak suretiyle de bence iyileştirici bir rol oynuyor. Nasıl? Bir kere e, hayatın o standart ritminin dışına çıkaran bir takım şiirler vardır. Sadece şiir yazmak bağlamında değil ama şiir okumak bağlamında da ben şiirin sağaltıcı bir gücü olduğunu düşünüyorum.
O alıştığımız ritminin dışına çıkaran bir takım şairler vardır, bir takım şiirler vardır, bir takım şiirsel durumlar vardır. O şiirsel durumlar, bir takım şairler, şa- şairlerin hayatları, tecrübeleri ya da ürettiği şiirler bence e, insanı sadece ve sadece standardın dışına çıkarmak e, yoluyla bile sağaltıyor diye düşünüyorum. Yani aslında hayat sürekli üzerimize geliyor. Yani ben öyle düşünüyorum daha doğrusu. E, hayatın standartlaşması, standart bir hal alması bence e, bizim sağaltılmaya muhtaç durumda olmamızla be- beraber de- değerlendirilmesi gereken bir şey. Yani standart bir hayat yaşıyorsak aslında e, bir takım hastalıklara da sahibizdir. Bir takım yaralara da sahibizdir. Ya da e, iyileştirilmesi gereken taraflarımız da vardır diye düşünüyorum. Dolayısıyla işte bu standardın dışına çıkaracak şiirler ve şairler ya da e, şiirsel durumlar, öyle söyleyelim, bizi o Heidegger'in dediği gibi yeryüzünde e, şairane konaklamak için bir şeye davet edecektir. Başka bir duruma, başka bir hale davet edecektir diye düşünüyorum. Kendi tecrübem üzerinden söylemem gerekirse Bünyamin, e, yaklaşık ne diyeyim, e, ortaokul yıllarından itibaren şiirle hemhal durumdayım. Lisede, lisede bir takım şairlerin, başta Yahya Kemal olmak üzere, Fazıl Hüsnü Dağlarca olmak üzere, e, Neruda ve Elitis olmak üzere hem bizden hem de e, dünya edebiyatından şairler elbette. E, bu şairlerin beni, beni içinde bulunmuş olduğum, yani daha ziyade ortaokul yıllarından itibaren hissetmiş olduğum o koyu, o kesif, o derin, o a, iflah olmaz yalnızlık duygusundan bir kere kurtardığını düşünüyorum. Birincisi bu. İkincisi, iş, ikincisi e, benim yaşamıma bir ritim kazandırdıklarını düşünüyorum. Bu şairlerin şiirleri vasıtasıyla hayatım rutinin dışında, sıradanın dışında bir ritim kazandı bence. Rilke'nin çok sık sık atıf yaptığı görünmezin arıları meselesi. Yani ya da Octavia Paz'ın ya da Rimbaud'un şair bilinmeyene ulaşmalı, görünmeyenin peşinde olmalı, görünmezin arısı ifadeleri aslında hayatın, eşyanın, varlığın arkasında başka şeyler olabileceğine dair e, bir takım ne diyeyim e, sezgilerle e, hemhal olmamı ya da o sezgilerle meseleye bakmamı, dünyaya, hayata, insanlığa, eşyaya, insanlara, varlığa bakmama, bakmamı sağladı. Dolayısıyla benim o rutinin dışına e, çıkmam bu şairlerin şiirleriyle oldu. Yani şöyle söyleyeyim, somutlaştırmam gerekirse mesela e, Rilke'nin Duino adlarını okuduktan sonra okuduktan sonra e, metafizik bağlamda öyle söyleyeyim, e, varoluşuma dair hissettiğim bir takım eksikliklerin, bir takım noksanların, bir takım yarım kalmışlık duygusunun, tamamlanmamışlık duygusunun e, bu şiirlerle hemhal olduktan sonra, bu şiirleri okuduktan sonra, bu şiirlerin yardımıyla aslında biraz olsun giderildiğini düşünmüşümdür. Bu, e, diyelim ki e, Ahmet Muhip Dıranas'ın Olvido şiirini okuduğum zaman, o Olvido şiirinin beni başka bir yerde konumlandırdığını, efendim e, Nazım'ın e, Rubai'lerini okuduğum zaman, e, Çankırı hapishanesinden, hapishanesinden şiirlerini okuduğum zaman, Behçet Necatigil'in neredeyse e, birçok insanlık durumuna tekabül eden şiirlerini okuduğum zaman, o az önce söylediğim koyu, kesif yalnızlık duygusunun yerini, yerini, bu dünyada benim gibi insanlar da var, benim gibi duyarlılığa sahip insanlar da var, benim gibi yaşayan insanlar da var duygusuna bıraktığını e, çok yakından hissetmişimdir. Ve dolayısıyla bu da tabii, bu da yani benim gibi meseleye bakan, dünyaya bakan, benim durduğum yerden bakan, bana benzeyen insanların varlığını şiir yoluyla e, tecrübe ettiğim zaman, hissettiğim zaman, onlarla tanıştığım zaman bu benim kendimi iyi hissetmemi sağlamam için yeterli bir sebep olmuştur diye düşünüyorum. Ayrıca, ayrıca ben e, zannedersem Tanpınar'ın cümlesiydi ve başka yazarların da buna benzer cümleleri var. Bir cümleyi okumadan önce başka bir insandık, okuduktan sonra başka bir insanız e, bağlamında bir cümlesi vardı yanılmıyorsam Tanpınar'ın. Şiir için çok geçerli olan bir şey bu. Şiirin, şiirin, hadi kendi tecrübem üzerinden söyleyeyim. Mesela Galip Dede'nin Hüsnü Aşkı'nın, o muhteşem eserin kendi hayatım üzerinde nasıl e, etkili olduğunu, benim hayatımı nasıl olumlu manada değiştirdiğini, e, dolayısıyla benim e, hayatın, hayatın nasıl o göremediğim veçelerine, köşelerine, dehlizlerine nüfuz etmemi sağladığını çok yakından görmüşümdür. Benimle birlikte benim etrafımda da e, Hüsnü Aşk okuyan, Hüsnü Aşk'ı okuyan, onunla hemhal olan e, bir takım insanların hayatlarının da değiştiğini olumlu manada e, ve onların da e, o az önce söylemeye çalıştığım hayatın standart çizgisinin dışında başka bir varoluş içerisine, başka bir hal içerisine girdiklerini ve daha e, derin bir kavrayışla hayatı, eşyayı, hadiseleri, dünyayı, varlığı kavradıklarını görmüşümdür. Buna şahit olmuşumdur. Dolayısıyla ben e, Montaigne'in çok güzel bir cümlesi var. on beş dakikalık kitap okumanın geçiremediği hiçbir baş ağrım olmamıştır der Montaigne. Dolayısıyla ben şiirin, şiirin bilhassa e, nitelikli şiirlerden, nitelikli şairlerden bahsediyorum elbette. E, bilhassa e, ruh durumlarına, yani ruhi bunalımlarımıza, çıkmazlarımıza, karanlıklarımıza, muğlaklıklarımıza iyi geldiğini, dolayısıyla bizi alıp başka bir yerde konumlandırdığını, başka bir yere davet ettiğini, başka bir varoluşa davet ettiğini daima hem görmüşümdür hem de bizzat kendim yaşamışımdır bunu. Dolayısıyla önemli olan burada iyi şairlerle karşılaşmak, iyi şiirlerle muhatap olmak, iyi şiirlerle. Ben tekrar söylüyorum, iyi şiirin insanı olumlu manada dönüştürebildiğini, dönüştürdüğünü, dönüştürmeye muktedir olduğunu, ona farklı tecrübeler sunduğunu, bu farklı tecrübelerin de farklı e, kapı aralayışların da insanı başka bir yere e, davet ettiğini ve dolayısıyla e, bir bakıma dünya sıkıntısından e, sağalttığını ve insanın en azından kendisini iyi hissetmesi yönünde insana yardımcı olduğunu düşünüyorum açık söylemek gerekirse. Şiir yazmak bağlamı biraz daha farklı Bünyamin. Yani bu şiirle, iyi şiirle okur arasında kurulan rabıtanın bize sağladığı şeyler, az önce bahsettiğim şeyler aslında. E, bir de şiir yazan için, şair için şiirle muhatap olmak, şiir yazmak eyleminin e, aslında insanı dönüştürüp dönüştürmediği, insana iyi, şaire iyi gelip gelmediği meselesi var. Yine kendi tecrübem üzerinden söyleyecek olursam, e, bir kere e, bu dünyada tabiri caizse işte Heidegger'in söylediği gibi şairce konaklamak için, şairane konaklamak için ya da şiirce konaklamak için, farklı çevirileri var çünkü. E, en önemli e, yollardan birini, en etkili yollardan birini şiirle, şiir yazmak eylemiyle e, hemhal olmak ya da şiir yazmak eylemi üzerinden muhatap olmak olduğunu düşünüyorum. Yani şiir yazan, şöyle söyleyeyim, liseden, lise yıllarından, ilk gençlik yıllarından beri şiir yazan biri olarak ben şiirin, şiirin tekrar söylüyorum, varoluşuma ritim kazandırdığını, anlam kazandırdığını, derinlik kazandırdığını ve bunların da bunların da beni sağaltan eylemler olduğunu, iyileştiren eylemler olduğunu düşünüyorum. Durumlar olduğunu düşünüyorum. Sadece Galip dediğin hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen, merdü dide ekvan olan Adem'sin sen beytindeki o hoşça bak zatına ifadesi bile ki şiirin, şiirin hoşça bak zatına Galip dedenin bu ifadesinde olduğu gibi insana yazan, yazana, şairden bahsediyorum. Yazan insana bir ayna tuttuğunu ve dolayısıyla bu ayna karşısında şairin, şairin kendisiyle karşılaştıktan sonra kendi kendisini tedavi etmesi, kendi kendisini sağaltması bağlamında yardımcı olduğunu düşünmem, e, düşünüyorum ve e, herhalde bunu düşünüyor olmak da mübalağa sayılmamalı diye düşünüyorum. Çünkü Jung'un bir bakış açısı vardır. Jung, ben bir tedavi önermem diyor genel olarak hastalarıma. Onların kendilerini tanıması için onlara bir ayna tutarım. Ve dolayısıyla onlar zaten zaten kendi tedavilerini, kendi sağaltım yöntemlerini oluştururlar. Bu meyanda bir şey söylüyor, bir şeyler söylüyor Jung. Dolayısıyla şiirin böyle bir ayna işlevi gördüğünü düşünüyorum. Yazan içinde. İnsanın kendisiyle karşılaşması, zatına hoşça bakması ve oradan kendisini sağaltması, kendi derinliklerinde kaybolması belki, kendi derinliklerinde kendisini keşfetmesi bağlamında önemli bir işlevi olduğunu söylemem mümkün görünüyor. Benim. Bu e, şiirin az önce yani konuşmamın başında söylediğim gibi kişiden kişiye, yani herkes de herkes de aynı etkiyi uyandırması beklenemez. Yani bir şiirle karşılaşma okur bağlamında ya da şiir yazma eylemi içerisinde olma şair bağlamında herkes de sağaltıcı etki yapmayabilir. Yapmayabilir. Ama ben genel olarak sanatın zaten insanda sağaltıcı bir etkisinin olduğunu düşünen biriyim. Arındıran katarsis dediğimiz daha evvelden itibaren e, sanatın arındırıcı bir tarafının olduğunu düşünen biriyim. Hele şiirin, hele şiirin. Güzel söz söylemenin, güzel söze muhatap olmanın, güzel sözle hemhal olmanın, dolayısıyla güzel sözün ya da sözü güzel söylemenin her zaman teselli edici bir tarafı olmuştur. Tarihte Mesela hikayenin doğuş noktası, o Decameron hikayelerine baktığımız zaman da böyledir. Binbir Gece masallarında da böyledir. Destanlarda da böyledir. Kadim zamanlardan itibaren söz en büyük tesellidir. Bugün itibariyle, bugün itibariyle e, gerçekten katlanılması zor zamanlar yaşıyoruz. Modern, modern ötesi zamanlar. Yani dünyanın dört bir tarafında hiç istemediğimiz görüntüler, savaşlar, efendim, kıyımlar, zulümler, adaletsizlikler, hem bireysel manada hem de toplumsal ma- manada bir talanın yaşanmış olduğu bir dönemden geçiyoruz. Dolayısıyla bu dünyaya, böyle bir dünyaya, böyle adaletsizlikler, zulümler içerisinde, kıyımlar içerisindeki dünyaya ancak ben sanat, özelde de şiir vasıtasıyla karşı koyabileceğimiz, katlanabileceğimiz, en azından teselli umabileceğimiz, bulabileceğimiz bir noktadan bakıyorum. Ve bu da bu da insanın bir anlamda kendisini iyi hissetmesi için, anlamlı hissetmesi için ya da haksızlık karşısında şiir üzerinden, ki Şuara suresinde de haksızlık karşısında susmamak bağlamını getiriyor Allah Şuara suresinde. Bu da çok önemli bir şey. Şairler suresi. Orada haksızlık karşısında susmamak bağlamı. Dolayısıyla şiirin böyle de bir işlevi olduğunu, Sezai Karakoç'un dediği gibi modern zamanlara bir ağıtçı diyor şair için. Ağıt yakmaktan daha ileride e, aslında şiirin, sözün insanı tekrar diriltecek, dünyayı e, güzelleştirebilecek bir e, gücünün, kudretinin olduğunu düşünüyorum. Evvela sözün en damıtılmış, en mücevher halinin, en yoğun halinin, yani şiirin insanın kendisinden başlayarak e, halka halka belki dünyayı güzelleştirmek bağlamında, insanları güzelleştirmek bağlamında, ruhları şad etmek bağlamında, mutlu etmek, e, mesrur etmek bağlamında bir etkisinin olabileceğini düşünüyorum açık söylemek gerekirse. Belki çok saf derun bir düşünce, belki çok ütopik bir düşünce, e, muhabbetin, güzelliğin, şiirin dünyayı kurtaracağına ilişkin, sanatın dünyayı kurtaracağına ilişkin e, bir şeyde bulunma, bir e, umut barındırma belki çok mübalağalı gelebilir, çok ütopik gelebilir ama böyle e, ütopyalarımız olmazsa herhalde yaşamanın bir anlamı olmayacak diye düşünüyorum ben.